Lan nasıl bırakacağım bunu? Elimde fişkiye kaldı. Yangın fişkiyesi kaldı. Lan bunu... Lan! Barabarapap. Barabararap. Barabarapap. Bap bararara barap. Barararap. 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 Bararapapapparapap. Hepinize selam gençler, canlarım, ciğerlerim, hoş geldiniz O T Dayınızın kanalına. Evet arkadaşlar, nerede olduğumuzu çok iyi biliyorsunuz. Gym neydi ya bu oyunun adı? Neydi? Spor salonu ya, spor salonu ya arkadaşlar, yani böyle unutuyorum, böyle kafam dalıyor gidiyor, unutuyorum. Evet arkadaşlar, spor salonumuza hoş geldiniz. Spor salonumuzu görüyorsunuz ki büyüttük, kocaman oldu bizim spor salonumuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere hop, gördünüz, evet evet, kocaman bir spor salonumuz oldu. Artık iki tane çalışanımız var. Hatta iki tane kasiyerimiz var. İki tane de temizlikçimiz var ama neredesiniz ha? Austin neredesin oğlum ya? Lan ben temizliyorum Austin, yapma böyle ya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kocaman lan. Lan spor aletlerimiz dışarıda kalmış lan. Bunları çabuk içeri alalım. Çalacaklar oğlum. Manyak mısınız lan? Allah Allah, spor aletlerimiz dışarıda kalmış ya lan. Hemen alalım bunları arkadaşlar. Adam aha patlattı lan, gözümün önünde patlattı arkadaş ya. Şunları böyle nasıl yapalım ya? Şuraya şöyle koyalım bunu. Evet. Spor salonumuz gelişmeye, büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yeni iki tane eleman aldım kendime. Bir tane kasiyer aldım, bir temizlikçi daha aldım arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle hop hop, şunları şöyle ayak altından kaldıralım. Evet, sen de gel, sen de gel. Evet. Lan sen ne geziyorsun dışarıda? Lan tipe bak hele lan, lan şeytan mısın? Ee, neyse. Oha lan, spor salonundan dışarı çıktı. Para ödemeden kaçacak lan bu, tutun lan. Allah Allah, vallahi hiç iyi olmadı ama böyle. Aha bir şey daha patlattılar valla. Şunu şöyle koyayım arkadaşlar. Şöyle yapayım bak. Gel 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 gel. Heh. Siz buradan çıkın canım. Sen gel buradan. Sen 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 şuradan alalım. Şuradan şöyle alalım seni şuraya doğru. Sen şöyle dur. Seni de buradan alalım buradan. Böyle hop. Pardon, pardon ciğerim ya. Sen çalışıyor muydun ya? Ya e, penguen kılıklı arkadaş, kusura bakma ya. Hele hele. Bundan bir tane daha yok mu diyor? Allah Allah. Evet, bunlar da şöyle ileriye doğru alalım arkadaşlar. Spor salonumuz gelişmeye, büyümeye devam ediyor arkadaşlar. Hop.
Hop. Vallahi kocaman spor salonu. İn lan aşağı. Yerini değiştiriyoruz. Hemen çıkmış spor yapıyor. Evet. Siz böyle durun. Lan bunlar da böyle çok şeyde kaldı ya. Ortada kaldı. Şunları da şöyle alalım. Hı. Dışarıya doğru. Dışarıya doğru. Evet. Hı. Hop. Sen de böyle canım. Yanına hemen. Hop. Çizgiyi bozmayalım. E, çünkü Hayati dayı biraz manyaktır. Böyle şeyi vardır. Ne denir ona? Ee, aynı hizada olması lazım bunların. Yoksa var ya olmaz arkadaşlar. Aynı hizada olmazsa olmaz. Manyağa bağlarım. Vallahi manyağa bağlarım. Aynı hizada olacaklar. Evet. Evet, evet, evet. Lan patlattı lan bak yine biri patlattı. Austin. Ola dışarıda kalmış ya lan bunlar. Hemen şunları da içeri alalım. Hop. Bunları nasıl şöyle koyalım. Ablacım ne yapıyorsun dışarıda ya? Allah Allah. Spor salonumuz dışarıya taş lan. Dışarıya taştık ya lan. Lan dışarıya taştık ya lan arkadaşlar. Hop. Sana da şöyle alalım. Sen de gel. Hop. Sen de. Hop, hop. Şöyle dur bakayım. Evet. Evet arkadaşlar. Birazcık düzenli oldu galiba. Lan koltuk böyle çok şeyde kalmış. Şu koltuğu alalım. Nereye koyalım? Aha buraya koyalım. Heh. Al lan. Al masa. Sen de gel. Yolu kapatıyorsun oğlum. Heh, sen de böyle. Evet arkadaşlar, equipment'lardan neyimiz kalmış? Vay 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 vay, bu ne lan? Lan oğlum pahalı lan. Bunu nereye koyalım? Bunu nereye koyabiliriz arkadaş ya? Allah Allah. E şuraya koyak bakayım hadi. Heh. Al bakayım. otuz üç bölü otuz altı diyor. Evet, ondan iki tane daha alacağız arkadaşlar. Yoksa e, e, spor salonumuz gelişmiyor yoksa. Evet. Al sen önüne koy. O bir tane daha alıyoruz. Evet. Lan üçüncüsü aldıkça pahalılaşıyor ya lan. Bundan bir tane daha alırsak biz zaten paramız bitecek arkadaş. Şunun yerini şöyle değiştirelim. Şöyle şuraya alalım. Evet. Bunun da yerini değiştirip buraya alalım. Kimse yokken üstünde bunu da buraya alalım. Sonra bunu da alalım. Şöyle yan bir şekilde. Evet. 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 Hayır. Sığmıyor.
Sığmıyordu. O zaman aha böyle bıraktım. Evet arkadaşlar şöyle bakalım dışarıdan nasıl görünüyor ya spor salonumuz. Allah Allah lan kocaman oldu. Hadi bize biraz çalışalım bakalım. Gidelim biz de kaslarımızı geliştirelim, çalışalım, spor yapalım. Hop. Hop workout. Hadi oğlum hayatı. One, two, three, four. One, two, three, four. Ay, ay. Hadi, hadi oğlum. Kaslar güçlensin. Evet, devam. Devam oğlum Hayati. Hadi. One, two, three, four. One, two, three, four. Evet. Devam, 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 devam Hayati. Allah Allah. Vallahi vücudumu geliştirmişim ha. Vallahi şu halime bak hele lan. Lan ne kadar yakışıklı oldun oğlum hayatına. Allah Allah lan kaslara bak lan, hareketlere bak lan. Allah Allah. Devam, devam oğlum Hayati. Son on altı enerjini de harca. Hadi bakayım. Allah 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 Allah. Yavaş yavaş yavaş. Belini incitme oğlum. Yavaş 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 yavaş. Evet. Sen kimsin kardeş? Geldin yanıma. Son enerjimizi de harcadık ve bitirdik. Selam kardeş. Senin de tipin iyiymiş ha. Hadi bakayım. Gidelim evimize. Evet arkadaşlar şimdi spor salonumuz. Evet spor salonu. Let's make some money. Lan paralar, paraları toplamam lazım. Nerede paralar? Aha. Hayat paraları topla oğlum. Topla topla topla. Lan niye buralara atıyorsunuz paraları lan? Götürün kasaya versenize lan. Anam bir tane daha şeyim dışarıda kalmış ya lan. Hı. Sana da şöyle alalım evet. Başka başka spor aletimiz dışarıda kaldı mı lan? Allah Allah. Evet şimdi onları geliştirmeden önce arkadaşlar. Aha. Bulk Bragon is visiting your e, gym. E, Bulk kardeş hoş geldin, hoş geldin. Bu seni görmek ne şeref ne büyük bir şeref. Hoş geldin canım ciğerim. E, e, bu spor yaptıkça para bırakıyor lan adam. Evet dayıcım e, bir aşağı bir yukarı. Allah Allah helal olsun lan sana. Vallahi helal olsun. Neredesin lan? Lan açtın yerler temiz lan. Bulk gelmiş. Allah Allah. Aha burada vallahi burada da. Burada da çalıştı. Neredesin Bulk? Bulk gitti mi ciğerim? Allah Allah. Ee, ne diyoruz? Gel cash one time offer. Ee, e, yok yok. Robux'umuz yok arkadaş. Robux'umuz yok. Evet arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bir tane daha şey alıyoruz. Equipment'tan. Aha şundan bir tane daha aldık mı şuraya? Şuraya şöyle hop hop. Aha koyduk. Aha. Vallahi bir update daha gelmiş. bir nokta beş milyon para lazım. Austin hadi oğlum, hadi Cemal, hadi hadi Jimin, hadi Cemal. Daha fazla müşteri, daha fazla müşteri, daha fazla para. Anam lan.
Vallahi ilk hallerimi hatırlıyorum da canım benim. Ben de senin gibi hiç e, müşterim yoktu burada. Yardım edeyim mi sana temizliğe? Oy oy oy. Temizliğe yardıma geldim canım benim. E, yalnız buralara hemen girişe koymuşsun. Şöyle kenarlara koysan biraz daha iyi olmaz mı? Canım arkadaşım. Sana e, hizmetlerinde başarılar diliyorum. Hadi kolay gelsin canım benim. Benim spor salonuna da beklerim, tamam mı? Baba. Şşt, sana diyorum lan. Ben spor salonunda beklerim. Tamam. Evet arkadaşlar, bir milyon dolarımız var şu an ama bizim bir nokta beş milyon dolara ihtiyacımız var. Ee, onu da yaptıktan sonra burayı e, update ettikten sonra, yani e, bir üst levele geçtikten sonra videomuzu burada sonlandıracağız. Para mı vardı la orada? Para, para mı vardı la orada? Şöyle bir arkadan bak lan, arkadaş ne kadar güzel olmuş ya. Allah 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 Allah. Bu arada ben hemen bir workout yapayım arkadaşlar. Hop şuradan. Hop. Hop. Aa, şurada biraz vakit geçirelim. Hazır para birikiyorken. Evet, devam. Devam. Devam oğlum Hayati. Devam. Devam. Devam devam devam. Hop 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 hop. Süpersin Hayati. Süpersin Hayati. Evet. Evimize gidelim. bir nokta bir milyonumuz oldu. Ee, bir nokta dört dört milyon. Çok az paramız kaldı. Lan oğlum yanıyor lan. Lan yanıyor lan. İlla, illa ben mi müdahale edeyim? Maya ne yapıyorsun sen? Lan elimde şey kaldı lan. Lan. Lan nasıl bırakacağım bunu? Elimde fişkiye kaldı. Yangın fişkiyesi kaldı. Lan bunu. Lan. Bunu nasıl bırakacağım lan elimden? Hele hele. La, elimde kaldı ya la bu. Bir yangın daha çıkarsa bari gidelim hemen müdahale edelim. <laughs> Müşterilerin üzerine şey fışkırtıyor. Hele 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 hele. <laughs> Hele bak hele ya, elimde kaldı ya. Baga girdik ya lan. Bak hele bak. Oğlum Hayati. Bak bak şu hale bak. İşin olmayan şeyleri eline atarsan böyle elinde kalır işte. Evet arkadaşlar şuradan şöyle. Ha buldum buldum. Eğer workout'a gidersem bu elimden düşer galiba. Hop. Allah. <laughs> Tipe bak hele ya. Boynumu astım. Devam ediyorum arkadaşlar. Yok. Yok yine bitmedi. Yine olmadı. Dur bakayım. <laughs> Yok olmuyor. Olmuyor. Bu, bu, bu elimden kurtulamıyorum bundan. Elimde bununla kaldım ya lan. Allah Allah. Vallahi baka girdi oyun. Lan patlatırsanız lan bir tane belki e, düzelir o. Her zaman patlatanlar şimdi hiçbir şey patlatmıyor arkadaş. Austin. Agustin. Bir şey bir yer patlarsa ellemeyin, tamam mı? Canlarım ciğerlerim. Lan patlasana lan. Lan yak şurayı lan. Şeytan kardeş. Söndürdüm seni ha, kayboldu lan. <laughs> Ey Maya bak seni nasıl yıkıyorum böyle. <laughs> Evet arkadaşlar, bir yerin patlamasını bu arada da e, paramızın birikmesini bekliyoruz arkadaşlar. Hiçbir yerde kirli değil. Aha. Belki şunu hop. Vallahi hala geçmiyor elimden. Bir yerin pat patlamazsa herhalde geçmeyecek bu. bir nokta dört milyon oldu. bir nokta beş milyon olunca arkadaşlar e, spor salonumuzu güncelleyip videomuzu burada bitireceğiz. Evet. Hadi. Vallahi var ya şu tipe bak hele hayatı ya. Ya elinde ne kaldı ya. Allah Allah. Nerede? Gym şuradan level up diyelim. Need money diyor. Level up diyorum. Need money diyor bir daha. Need money'miz hadi. Hadi bir nokta dört. Hadi bir nokta beş. Hadi oğlum ya. Çalışın lan. Biraz daha para ihtiyacımız var. Evet şu an bekliyorum bir nokta beş milyon olmasını. Şöyle dışarıdan seyredelim bakalım. Hadi. Aynen bir nokta beş milyon oldu. Hop. Allah Allah. Lan ne kadar güzel oldu arkadaş ya. Vallahi spor salonumuz gayet güzel oldu ha. Hayır geri evimize git. Yok yok istemiyorum. Ben bir dakika boyunca şey olmasını istemiyorum. Vallahi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna kaldık. Geldik kaldık. Videomuzun sonuna kaldık. Ee, elimizde e, yangın söndürücü tüple beraber e, böyle bir baga girdik. Kendinize iyi bakın canlarım ciğerlerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.